Çok değerli protokol, çok değerli yüreği Cumhuriyet sevdasıyla atan, bu topraklar için canını vermekten sakınmayan ve gene bu cumhuriyete sahip çıkmak için burada olan yol arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Evet, partimizin kuruluşunun yüz ikinci yılında, yüz ikinci yaşında yine beraberiz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün iki büyük eserim var dediği, biri Türkiye Cumhuriyeti, birisi Cumhuriyet Halk Partisi. Bunların ikisini de savunmak için gecesini gündüzüne katan siz değerli dostlarla bir aradayız. Ama siyasi iklime baktığımızda her ne kadar siyasi iklim bizim aleyhimize gibi gözükse de asla ve kata umutsuz değiliz. Yine Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediği gibi umutsuz durum yoktur, umutsuz insanlar vardır. Ve burada olan insanların tamamında umudu vardır. Umut için buradayız.
Bravo başkan.
Önce yerelden bahsedecek olursak otuz bir Mart seçimlerinde ahanda bu meydandaki insanlar bir destan yazdı. El ele, kol kola, omuz omuza verdi. Ama yazılan bu destan birilerini rahatsız etti. Hem de öyle rahatsız etti ki yazılan destan sadece Denizli'yle sınırlı değil, misak-ı milli sınırlar içerisinde Türkiye Cumhuriyeti'nin tamamında yazılan bir destandı. Rahatsızlığının sonucunda öyle şeyler yaptı ki emin olun akla izana sığmayan, hukuka zaten sığmayan uygulamalarla karşı karşıya kaldık. Yıldık mı? Asla yılmadık. Geri adım attık mı? Asla bir milim geri adım atmadık. Asla eğilmedik. Bundan sonra da ne geri adım atacağız ne de eğileceğiz arkadaşlar. Dimdik yolumuza devam edeceğiz arkadaşlar.
Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Bırakın o bize topuyla, tüfeğiyle, savcısıyla, kaymakamıyla, hakimiyle, valisiyle, rektörüyle, yani ez cümle devletin tüm imkanlarıyla saldırsın. O saldıra dursun, onun karşısında bir tek güç var, o da millettir. Millet hiçbir şeyden yılmadığı gibi ondan da yılmayacak. yüz yetmiş gündür, tam yüz yetmiş gündür Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu resmen tutsak.
Silivri zindanlarında tutsak bir şekilde orada dokuz metrekare hücrede hapsediliyor. Ama onun bedenini hapsetseler de fikirlerini asla hapsedemiyorlar. Çünkü çıktıklarında İstanbul'dan Anadolu'ya hepimiz bir Ekrem İmamoğlu gibi yolumuza, çalışmamıza devam ediyoruz, devam edeceğiz. O baskısını ve zulmünü arttırdı. En son hatırlayın, İstanbul İl Başkanlığımıza kayyum atadı. Gelen kayyum beş bin polisle geldi. Çevik kuvvetle geldi. O Anadolu'nun çocukları gencecik çevik kuvvetlerimizle halkımızı karşı karşıya getirmeye çalıştı. Resmen bir provokatörlük yaptılar ama işledi mi? Emin olun işlemedi. Hukuk olduğu sürece bunların hiçbirisi olmazdı. Bizden bu kadar zulme karşılık aman dilememizi bekliyor. Cumhuriyet Halk Partisi asla aman dilemedi. Bundan sonra da dilemeyecek arkadaşlar. Nasıl İstanbul'a kayyum atadılarsa ve bu mesele ne İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik'in, ne Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanlığı'nın, ne Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in, ne de Cumhuriyet Halk Partisi'nin meselesi değildir. Bu saatten sonra bu mesele Türk milletinin varoluş yok oluş meselesidir. Sağcısıyla, solcusuyla, Kürdüyle, Türküyle, Çerkeziyle, Lazıyla bu vatana nasıl sahip çıktıysak bugünlerde de aynı şekilde sahip çıkmaya devam edeceğiz dostlar. Cumhuriyetimizin temelleri kanla atılmıştır, kanla yoğrulmuştur bu topraklar. Ve atamız öyle bir cumhuriyet kurmuş ki, bakın hatırlayın, bin dokuz yüz altmışta darbe yaptılar, bitiremediler. yetmiş dörtte denediler, olmadı. seksende kalkıştılar, olmadı. on beş Temmuz'da yaptılar, gene olmadı. Cumhuriyet ilelebet yaşayacaktır, sizlerle yaşayacaktır dostlar.